Merhaba dostlarım, bugün Undertale oynayacağız. Evet, oyunu hiç bilmiyorum. Şimdi sizinle birlikte ilk defa göreceğim. Evet, hadi başlayalım. Uzun zaman önce dünyada iki ırk hüküm sürerdi. İnsanlar ve canavarlar. Bir gün iki ırk arasında bir savaş çıka geldi. Evet, sonra uzun bir çatışmanın ardından savaşı insanlar kazandı. İyi. Canavarları bir büyüyle yer altına hapsettiler. Yıllar sonra. Yıllar sonra Ebot Dağı. Efsaneye göre bu dağa tırmananlar bir daha geri dönemez mi? Sonra bizim eleman tırmandı büyük ihtimalle. Eee? Ha, resmi gösteriyor sadece. Ayağa takılıyor, evet. Evet, ayağa takılıyor, düşüyor. Bok var, o dağa çıktın sen zaten. Evet, amele sümüğü gibi yapışmış. Oradan bakın beyler, şuradan düşüp ölmemiş. Tuhaf. İşte Allah öldürmeyeni öldürmüyor. Düşen insan isim ver. Abi çok zor. Neyse ki aklımda güzel bir isim var. Evet, doğru. Onda oyun isim beyler. Nice. E bu ben miyim? Nasıl yürüyorum? Aa, ok tuşlarıyla güzel. Neyse yürüyelim bakalım. Fena değilmiş oyun ya. Ee, buradan mı gireceğim? Heya. Ben Flowly, çiçek Flowly. Ee. Hmm. Yer altına ilk gelişin değil mi? Hay aksi, kafan çok karışmış olmalı. Biri sana burada içeride nasıl yürüdüğünü göstermeli sanırım, iş başı düşüyor. Hazır mısın? Değilim. Başlayalım. Ananı avradın. Cam, cam mı gitti? Neyse. Kalbi gördüm. O senin ruhun. O... Var o şunu. Kalbi yönetiyorum şu an. Ruhun güçsüz başlar ama çok çok save alırsan büyütüp güçlenebilirsin. Save, save. Ama save, save diye okudum direkt de. Aa, sevgiymiş. Aa. Neyse. Biraz sevgi istersin değil mi? Evet, hiç görmediğimiz için. Merak etme, seninle paylaştım. Ne oluyor aga? Çiçek bana yürüyor, evet. Ağaçlarda sevgi paylaşın. Minik beyaz. Ne oldu? Seni salak. Ne? Bir çiçeğe güvenmiştim sadece. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Ya kafanı... Abi arabanın sesi geliyor mu dışarı? Neyse. Geber. <laughs> Sen kimsin lan? Lan lan gelme. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir genç işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin koruyucusuyum. Sana da güvenmiyorum ama. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel. Mezarlığa geçmen için sana rehberlik edeyim. Rehberlik. Bu taraftan. Ne taraftan? Ya bu bana bir şey yapacak ama hadi hayırlısı. Ben geri dönemiyorum mu lan? E ben gidiyorum. Hem sizi. Bay bay. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Oğlum gidiyorum lan harbiden. Gerçi buradan da geri dönüş yok değil mi ya? Ay ananı avradını. Adayı illa yanına mı geleceğim ya? Oğlum oyun fena yalnız ha. Bu ne? Alamıyor mu bunu?
Alamıyorum. Bu beni biraz şey yapacak gibi ama. Yeni evine hoş geldin. Oğlum ben burada yaşamak istemiyorum. Arabalar bulmacalarla dolu. Oo, anahtar ve güzel. Oğlum beni geri çıkarın buradan. Ben nasıl düştüm buraya? Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum. Küçüğüm. Ne ara bu kadar samimi olduk lan götleli? Yer altında bir insan olduğu için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse, endişelenme. Yapacağın şey basit. Kaçıp gitmek. <laughs> Cansız mankenle karşılaştın. Evet. E, olay ne? Ne yap? Iska ne? Oğlum ne yapacağımı söylemiyor ki. Manken düşecekmiş gibi duruyor. Tam ortada basmam gerekiyor sanırım, aynen. Kazandın. Kazancın sıfır. Bu odada başka bulmaca var. Ee, acaba çözebilecek misin? Tabii çözerim. Froggit sana saldırıyor. Froggit. Few. Onu belli. Uf, on ikiden. Bulmaca bu. Ama her neyse. Şimdilik elimi tut. Ha, ben bunu ezberlemem mi lazım? Buraya kadar çok başarılıydın evladım. Ha, sen, senin için zor bir isteğim olacak falan filan. Bu odanın sonunda kendi, kendi başına gitmeyi istiyorum. Bunun için beni affet. Ya sen kimsin bana emir veriyor? Sıçarım kafanı. Beni salın ben gideyim ya lütfen. Seni terk etmedim. Onca zaman bu sütünün arkasındaydım. Ha sütun pardon. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardır. Bağımsızlığını test etmek. Halletmem gereken bir iş var. O sırada yalnız kalman gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana sana bir cep telefonu vereceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Tamam abi sal beni ya. Beni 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 niye tutuyorsun burada ya? Zırr. Daha fazla şeker al. Ne kadar ayıp. <laughs> Boş yapma lan, kafanı uçarım. Bu niye parlıyor lan? Yapraklar arasında coşkulu hışırtılarla azimle dolduruyor. Canın tamamen doldu. Kaydet. Ha burası kaydetme yeriymiş. Wilson uysalca yaklaştı. E. Headshot. Yok ettim oğlum adamı. Kazancın iki T P var. Ya bunlar ne boka yarıyor onu da bilmiyorum ki. Ne bu? Ananı sik. <laughs> Evet ne bu deyip direkt ölmem. Ne? Benim nereye attı bu? Aç what? E ben buradan geçeyim direkt. Ne oluyor oğlum? Frogit yakın. Oğlum ben Frogit'i gebertmemiş miydim? Al gene bir headshot yapayım. Bak ortadan ikiye böldüm seni. Miau. Bak kurbağayı miyavlatırız böyle, adam olun. Ya ananı bellerler böyle. Zırr. Alo ben Toriel. Alakası olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı karamelli mi? Karamel ya. Anladım, teşekkürler. Tut tut tut. Bu neydi lan? Bunlar beni oyalıyor bak harbiden. Tarçına nefret etmiyorsun değil mi? Ediyorum oğlum. Senin tercihini biliyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Yaparım, yaparım. Sevmiyorum oğlum tarçın. Oğlum ben seni gebertmedim mi ya? Sıçacağım ya. Hep aynı şeyleri verip durma. Bak çok deli oldum şu an. Beyler. altıda bir oran var geçmek için. Bu bence değil mi? Bence bu. Geç. E, ha geçemiyormuşum ki.
Şu eşyayı falan mı kullanmam gerekiyor acaba? Meyan kötü, canım tamamen dolu. Ha, canım dolduruyormuş sadece bu. Neyse chat. Video bitirelim burada. Nasıl geçeceğimi yorumlara yazın. Ona göre devam ederiz. Görüşmek üzere.